Kayserilerin kendine has konuşma tarzı ve gelenekleri şehrin kültürel yapısını oluşturuyor. Biz de Anadolu Haber olarak bugün vatandaşlara sadece Kayseri'ye ait olan bir kelime söylemelerini isteyeceğiz. Bize Kayseri'ye özgü bir kelime söyleyebilir misiniz?
Kadasını aldığım.
Ne demek o?
Yani ne demek, samimiyetten sarıldığım, kurban olduğum gibi bir şey yani. Öyle bir şey.
Kayserili misiniz?
Kayseriliyim.
Peki bize Kayseri'ye özgü bir kelime söylemek ister misiniz?
Ne örüyorsun diyeyim.
Ne demek?
Bize özel, hani ne yapıyorsun gibi.
Başka?
O şekilde başka. Sen öyle sorunca benim kafa tak durdu böyle. <laughs> Vallahi kadasını aldım derler, ne örüyorsun derler. Hani bize özel olan.
Bir de şey, ke, e, vira diye o kelime değişik biraz da. Ver kelimesine vira diyorlar genel, genelde. E,
Onlar avşarlar kullanır genelde.
Nerelisiniz?
Buralıyım.
Ee, Kayseri'ye özgü bir kelime veya bir cümle kurabilir misiniz bize?
E, Kayseri yerli halkın mı?
Kayseri'ye özgü.
İşte kadasını aldım derler genelde.
O ne demek?
Ee, senin üzerine gelen kötülükler bana gelsin gibi bir şey.
Kayseri'ye özgü bir kelime söyleyebilir misiniz bize?
Gözünün çapağını yediğim, ne ördüm kadasını aldığım, kurban olduğum, yoluna ölürüm falan gibi şeyler.
Bu kelimelerin anlamları nedir acaba?
Aşırı sevgi, aşırı muhabbet, aşırı dostluk içeren sözler bence. Tüm Türkiye'de de meşhurdur mesela. İstanbul'a gitmiş yıllar önceki Kayseriler bile birbirlerini ne ördün kadasını aldığım, kurban olduğum, yoluna öldüğüm, gözünün çapağını yediğim diye çağırır.
Ben Yozgatlıyım. Yozgat Boğazlıyan ama Kayseri'de kalayım elli beş senedir.
Peki bize Kayseri'ye özgü bir kelime veya cümle kurar mısınız?
Bilmiyorum ki vallahi. Ne diyordu?
Peki Yozgat'a özgü bir kelime var mı?
Ne örüyorsun derler.
O Yozgat'a özgü bir kelime mi?
Evet.
Ama Kayseriler Kayseri'ye aittir diyor.
Kayseri yok öyle değil. Kayseri'de de Nidek diller, anam diller. Öyle. Kayseri'nin güzel mantısı var.
Nerelisiniz?
Kayseri.
Peki bize Kayseri'ye özgü bir kelime söyler misiniz?
Mantı. Pastırma. Tamam işte pastırma. Evet. Ha ne, ne yapıyor? Ne örüyorsun he? Kadasını aldığım.
O kelimenin anlamı nedir peki?
Ne örüyorsun ne demek yani? Ne örüyorsun demek. Evet.
Ne örüyorsun kadasını aldım. Bizim orada da kullanırlar bu kelimeyi gerçi de. Bu kadar.
Peki bize Kırşehir'e özgü bir kelime söyler misiniz?
Kurban olurum. Evet.
Bunlar Kırşehir'e özgü mü?
Evet. Kayseri ile hemen hemen aynı şifrelerimiz zaten.
Ne örüyorsunuz? Olur mu? Bilmiyorum yani valla.
Yozgat'a özgü bir kelime söyler misiniz?
Ee, ne desem? Ellam.
O ne demek?
Ee, Ella mı olur mu? Ne bileyim ne.
E, nerelisiniz?
Sivaslıyım.
Peki bize Kayseri özgü bir kelime söyler misiniz?
Maalesef Kayserili değilim ama Sivas ağzıyla konuşabilirim.
Tabii buyurun.
Çok meşhur bir nöryonuzu var Sivas'ın.
E, Kayserilere ait olduğu söyleniyor kelimenin.
Olabilir yani, bilmiyorum, ben yurt dışında yaşıyorum ama yok herhalde, yok Sivas'ın. Sivas'a ait, evet.
E, Nerelisiniz?
Ben Yozgatlıyım.
E, peki bize Kayseri özgü bir kelime söyler misiniz?
Anlamadım bir daha.
Kayseri özgü bir kelime söyler misiniz?
Kayseri tam bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Peki Yozgat özgü bir kelime söyler misiniz?
Ee, bizde genellikle böyle şifeli konuşuruz ama ben genellikle öyle bilmiyorum tam.
Şiveli derken mesela nasıl?
Şiveli derken bizde böyle e, R'leri ya falan yani biraz değişik konuşuruz ya. İnsanlar şifelerden hemen anlar yani biz Yozgatlı olduğumuzu aynen.
Kayseri'ye özgü bir söz derken
Kayseri özgü bir kelime.
kadasını aldım der gibi mesela.
Ne demek?
Kadasını aldım ne bileyim işte. Kadan alırım demek. Öyle genel bir şey.
Bize Kayseri özgü bir kelime söyler misiniz?
Hmm, Kayseri yağlaması.
En sevdiğiniz yemek mi?
Evet.
Yozgatlıyım.
Ee, Kayseri özgü bir kelime söyler misiniz?
Pastırma, mantı.
Peki Yozgat özgü bir kelime söyler misiniz?
Arabaşı, Me, e, madımak.
Ne örüyorsun?
Ne demek?
Ne yapıyorsun demek.
Peki Yozgat özgü bir kelime söyler misiniz?
La o da aynısı ya. O da ne örüyorsun? O da ne örüyorsun da. Yok adasını aldım. Kayseri desek de ne örüyorsun? Yozgat desek olur mu?
Nerelisiniz?
Sivaslıyım.
Peki Kayseri özgü bir kelime söyler misiniz?
Kadanalıyım.
Ne demek?
Vallahi hani nasıl diyeyim ya, sana kurban olayım anlamında bir kelimedir o.
Kendi memleketinize özgü bir kelime söyler misiniz?
Vallahi hiç aklıma gelmedi Gökçe.
Ağzını yediğim başka bir şey bilmiyorum.
Ne demek peki?
Vallahi ben de bilmiyorum kızım ya.
Peki kendi memleketinize özgü bir kelime söyler misiniz?
Kardeş. E, bu kadar.